Anti cringe TikTok part kırk beş. Sonra hot TikTok. Sonra tüp bebek nasıl yapılır sorusu. Türk televizyon efsaneleri falan filan. TikTok gaydası iki bin yirmi bir. Bu mu?
Haydi bakalım hazır. Oh,
Tipine bir baksana. Si. Yılanlıkta bir TikTok'ta güzel tarzımı.
Vallahi benlik değil.
Başarılı.
Elinizde bundan varsa sakın yemeyin.
Niye?
Özellikle söylüyorum.
Niye?
Çünkü plastik.
<laughs>
Bak hele. Bak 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 bak. Gelinler diyor sana bir şey gidiyorlar. Seni kuruttular. Ha, oğlan seni bekliyor, kıyamıyor sana. Onlar evli gitti.
Görüyorum ya. Bakayım. Ağzınıza sıçayım. Ay sandalyeden düştüm. Dur hele götüm kaydı. Gö Oraya yaklaşacağım diye. Au. Oraya yaklaşacağım diye götümden sandalye kaydı. Ciğeriniz yanmasın. Ay belim ağrıdı.
Hasret koydun beni.
Şoför bizim yerimizden utanmış lan, baksana be.
Hasret koydun beni.
Şoför bizim yerimizden
Şoför böyle salması.
utanmış lan, baksana be.
Ulan bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış amına koyayım.
Arkadaşlar selam, bulaşık makinesi bozuk olduğu için bunu bardak olarak kullanıyorum.
Elini yıkasaydın kanka bardağı.
O öldürdü.
What the fuck?
Bütün suçu benim üstüme yıkmaya çalışıyor.
Get out the way. Pretty boy coming through.
Aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm kardeş.
Kardeşim ne kadar? Biraz. Şöyle vereyim.
İkramın parası.
Ne, ne parası kardeşim, üstünde kocaman ikram yazıyor amına koyayım.
As, das, sıcı. Arkadaşlar sakın abonelik, abonelik süreme sakın bakmayın. Sakın. Sakın. Bir kız yüzünden bütün kızların hayatını sikiyorumdur. Sikmiyorsundur be kral.
Of alfa.
Ya ne kadar güzel böyle pembiş mermiş böyle bir doğum günü pastası yapmışlar. Harika. Lan ne oluyor? Lan!
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Mert Kurt hoş geldin, beşinci ayın kutlu olsun kardeşim.
Öyle karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Çok iyi şaka amına koyayım.
Ümit gel balkona çıkalım kanka. Oğlum lüks müks bravo. Ha, gel balkona çıkalım manzara. Ümit öyle değil Ümit. Ümit kırdın kırdın Ümit şöyle iyi.
Ayaklarını
Ben buna çok güldüm.
Neden?
Çünkü e, okul kız bulmak için değil.
Ne demek kız bulmak için?
Öğrenmek için arkadaşlar. Hiç alakası yok.
Ne demek Fatih dalga mı geçiyorsun?
Yani çok saçma bir, bir şey bu. Çok saçma bir cümle.
Şimdi sen bırakmıyorsun bizi yatak. He, kabir ağa valla bina. Binayı kaldırdın ayağı. He?
Buyur abi.
<laughs>
Abi bu şarkı çıkmıyor aklımdan, yeter.
Ya hocam bize niye matematik öğrettiler ki? Zaten hukuk bölümünü okuyorum. Mezun olunca avukat olacağım ben abi. Yani benim matematik ne işime yarayacak ki? Yarar oğlum, merak etme. Gün gelir işine yarar. on beş T L efendim. Buyurun. Bozuğunuz yok mu? Maalesef yok ya. Buyurun. Teşekkürler, kolay gelsin.
I think I'll get the pasta.
Capri amına.
I think I'll get the pasta. There's like fucking sixty. Which one?
Um,
Rigatoni, linguine, cannelloni. Come on, you're wasting my time, woman.
Aren't they all the same?
Get out.
What?
Get out. Yeah, that's right. Get out. Your table's here.
Do you mind if we sit over there?
Why?
We asked for a window seat.
No, sit down. Window seat. What do you think this is, Qantas? You bunch of idiots, mate.
You may be cool, but you'll never be this cool.
Fena bu bu arada.
Paket maket yok yeğenim. Bu direkt Gayış Edition.
<laughs> Kanka çok yitik bir poz amına. Aa, inanılmaz kötü bir poz.